Selamünaleyküm ağalar.
Aleykümselam baba.
Aleykümselam.
Öncelikle ee, beni biliyor musunuz bilmiyorum ama ben çok yok zaten tanışmaya geldim bir.
Yo. Sen bizi biliyor musun? Gel tanışak, oturak çay çek istiyorsan yukarıda.
Yok öyle tan çay may içmem ben bilmediğim yetmediğim yerlerde.
Tanışmaya sen beyzbol sopasıyla mı geliyorsun la?
Ben öyle boş geçmiyorum kardeş.
Boş gezmiyorum. Silah alsana oğlum o zaman beline.
He.
Oh shit. Here we go again.
Size bakmıyorum abi. Size bakmıyorum abi. Size bakmıyorum abi. Çiçek, Çiçek abi kız arkadaşımla çalıların arasında öpüşüyorduk da o verdi.
Ne oldu kardeş? Sen kimsin?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben öyle boş geçmiyorum kardeş.
Boş gezmiyorum. Silah alsana oğlum o zaman beline.
He. Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş var zaten.
Kalaş mı?
Düşük düşük ne alaka kardeş?
Abi şu inşaatı inşaata başlanıp terk edilmiş bir ev vardı.
Top musun oğlum?
Kız arkadaşımla oradaydım da o verdi abi.
Top musun oğlum? Bu çiçek ne?
Yok.
Bu ne?
Çiçek ne?
Kız arkadaşımın yanından geliyorum abi. Şimdi daha normal arkadaşlarımın yanına diyeyim.
Hadi bu çiçeği anladım. Zopa ne? Bizi mi dövmek geldi? He?
Yok abi ben bu, bu sopayı Amerika'dan amcam gönderdi.
Bakayım bana. Bakayım.
Ama beyzbol oynuyoruz biz bununla.
Bu zopa ne? Bizi mi dövmek istiyor?
Abi ben bununla futbol, şey spor yapıyoruz.
Bu ne oğlum bu? Top musun lan sen?
Yok abicim ne topu?
He?
Kız arkadaşıma verdi bunu bana.
Sen top musun?
Kız arkadaşım verdi.
Top musun lan sen?
Yok abicim kız değilim, top değilim.
Kulağına niye takın bunu?
Ben mahalle mahalle geziyorum da yargı dağıtıyorum.
Allah Allah.
He, Burak bu arada adım.
He, ben de Mehmet.
Selamünaleyküm öyle herkes kalaş.
Aleykümselam.
Baba öncelikle ben kendimi bir tanıtayım.
Bir tanıtsın bakayım.
Tanıt baba.
Hmm.
Tanıttıktan sonra hallederiz. E tanıt hadi.
Ben doğma büyüme Sporting Lizbonluyum. Denk alsın demeye geldim. Kısa ve öz diyeceklerim.
He. O sopa ne oluyor peki?
Ben boş gezen bir adam değilim. Her zaman hazırlıklıyımdır her şeye karşı.
Elindekine dön bakayım mı? Aa.
Direksiyon kilidiyle gelmiş lan.
Sana lan.
<laughs> Onu da götüne sokmuş hele.
Aa.
Kimsin lan sen yargı dağıtıyorsun?
Ben mahalleye yeni taşındım.
Kimsin oğlum ne? Ee?
He.
Mahallenin abilerini tek tek geziyorum.
He, biz mahallenin abisiyiz.
Yani mahallenin kimsiniz mi abi siz?
Bir şey mi diyor?
Ha biziz abisi.
Yani bundan sonra herkes ayağına denk alıyor. Benim adım Deli Burak.
Denk almazsan olur. Allah Allah. Benimki de tık tık Mehmet.
Tık tık Mehmet.
He.
Benimki de Tik Tik Burak.
He.
Kulağına ne takın bunu?
Yakışıklı gösteriyor diye şey yaptım abi.
He?
Top, ulan ben karı mısın?
Lan bu yakışıklı bakayım, dur bakayım.
Top musun? Bir dur bak hele.
Bakayım. Keşke geçemem vurasım geliyor da vurmuyor.
Vay yavrum vay oğlan on numara oldu ya.
Aa, aynı Hakan'a benzedi. Bu ne oğlum?
Çek abi.
Ne bakıyorsun ne öyle?
He?
Çek abi.
Ne bakın oğlum bize öyle?
Abi ben size bakmıyordum. Vallahi ben buradan normal geçiyordum.
Orada bakayım ay mı oynatıyor he?
Yok abi ben siz bana ben size bakmadım abicim. Canım abim ben size bakmadım.
Kime baktın oğlum? Gel biz seninle şöyle gidelim.
Ya abi vallahi ben bir yere bakmadım. Gerçekten diyorum bak canım abim.
Sport İngiliz bu nere kardeş?
on iki yaşından sonra on iki yaşından sonra Çinçin'e taşındım.
Biz cahil adamlarız, biz bilmeyiz öyle şeyler. Ee?
Şu an yirmi iki yaşındayım. yirmi iki yaşına kadar Çinçin'de oturdum.
Ee?
Çinçin'de Yeni Doğan'da kimse bana eee diyemezdi.
Oğlum dalga mı geçiyorsun lan sen?
Neyse. Hayır bak. Dur bir dur.
Dur la bir dur la. Ne oldu la? Ee ne oldu?
Dur tamam bir dakika bir dakika.
Neyi bir dakika?
Bak kimse diş geçiremez falan.
Daha bakıyor la kıl abi bak Allah'ın şunun la.
Bak.
Vallahi kavga
Bir de sopayla gelmiş,
Hayır bir şey.
edecek adam la.
bu ne la böyle?
Allah Allah. Bak be Allah'ım bir de, bir de ağrı kesici yazıyor.
Oğlum kırarım bak seni ha.
Şuna bir bak la. Ateş düşürücü. Benim ateşimi düşürebilecek mi la bu? Git al şunu sallama getir hadi. Vallahi git sallama getir la. İyicene kesersin bacaklarımızı.
Bak bir kendimi tanıtmama izin vermiyorsunuz ki. Benim
Dur bir ta tamam son kez son hakkı ha. Tanıt la.
benim dayım mafya.
He.
Ee,
Kim lan bu, ne ayak lan?
tamam merkez ayağını denk alsın.
Almazsan olacak.
Bu ne oğlum sen ne ayaksın necisin lan?
Bakayım hele bir sopana.
Abi vallahi bir şey beyzbol sopası.
Geç otur bakayım sen şuraya bir geç
Amerika'daki dayım gönderdi abi.
Amerika'daki.
bakayım.
Beyzbolcu dayım var.
Ee, biz de beyzboldan iyi anlarız.
Gel gel otur.
Sen
Anlar mısın?
Gel lan. Lan otursana lan.
otur lan. Ne ayaksın oğlum sen?
Dur lan. Bırak lan şu.
Tamam abi.
He?
Ya abi.
Senin kafanı sikerim ha.
Ha bak lan.
Tamam bir, bir ayak değilim abi.
Otur lan.
Tamam abi oturuyorum ya.
Kimsin oğlum ne ayaksın sen lan?
Bir ayakçı değilim abi. Ben güzelce insanca selam verip geçiyordum abi.
Ne oğlum elinde şeyle sopayla mopayla gelmişsin.
Oğlum o nasıl?
Ayak mı yapıyorsun ha bize?
Yok abi ayak falan yapmıyorum abi.
Oğlum bak dizlerini kırarım şimdi senin burada ha.
Tamam. Yok vallahi özür dilerim. Ben ayak falan yapmıyorum.
Yarrağın kulağına bak.
Abi ben...
Oğlum sen rahatsız mısın? Mal mısın lan sen?
Abi bak herkes bana vuruyor abi. Herkes bana vuruyor abi. Yeter artık yeter, herkes vuruyor.
Da oğlum.
Bak canım abim.
Oğlum sen niye bakıyorsun bize?
Abicim bir şeye bakmıyorum ki.
Lan bakmıyorsun da,
O zopa ne? Gül ne?
Abi.
bakmıyorsun da buraya niye bakıyorsun?
Abi ben zopayla Amerikan futbolu oynamaya gidiyorum.
Lan futbol futbol bura Amerika mı?
Oğlum bura Amerikan mı? Futbol mu?
Ben Amerika'dan yeni geldim. iki hafta oluyor abi.
Ay.
Lan bura Amerika benzeyen bir hali var mı?
Yok abi.
He?
Yok abi.
E Amerika ne alaka?
Ben yeni geldim Amerika'dan abi. Ben yeni geldim.
Amerika ne alaka lan?
Amerika'dan yeni geldim.
He?
Yeni geldim abi. Amerika'dan Amerika'dan yeni geldim abicim.
Amerika ne alaka oğlum?
Ben de al geldim. Bana şimdi ikiye tek geldiniz de.
Ne ikiye tek oğlum, gel ha teke tek çıkak
Ha.
Kapat kapat ya. Malın teki geldi mahalleye.
amına koyayım.
Kapat kapat.
Ben de boş bir adam değilim yani.
E biz de değiliz baba.
La bırak hadi çoluk çocukla mı uğraşacağız? Çin Çin'den geldik falan filan.
Oğlum hadi git la işine hadi la.
La git la hadi.
Al şu beyzbol sopanı
E
Bak var ya.
da.
ne olacak oğlum?
Tamam tamam abi. Tamam abi gidiyorum şuradan geldim yerden gideyim tamam.
La tamam bırak abi çekmiş oğlum kork.
Hadi git.
Oğlum.
Tamam.
Kimsin oğlum lan sen?
Oğlum bak git ölürsün bak ha.
Herkes bana bu gücü yetiyor herkesin bana.
Ölürsün bak ha.
Kimsin oğlum sen?
Herkesin bana gücü yetiyor abi. Yeter artık ya.
He?
Yeter abi.
Oğlum sen
Yeter.
Oğlum lan Allah Allah elimizde kalacak ölecek.
lan mal mı lan bu? Oğlum git elimizde kalacaksın lan sen. Siktiğime bak hele.
Özür dilerim abi. Tamam abicim. Bak canını yedim abi. Bak tamam abi tamam ben gideyim özür dilerim abi bak. Rahat, rahatsız ettiğim için özür dilerim ben gideyim abi.
Abini yerim lan senin. Oğlum burada ayı mı oynatıyoruz?
Yok abi oynatılmıyor.
He? E, burada niye bakıyorsun?
Yok abi hak.
Niye bakıyorsun? Bir bak bakalım orada ne var?
Abi ağaca baktım vallahi ağaç.
Orada ne var bak. elli tane ağaç var.
Hı hı.
Niye bakıyorsun?
Bir bak herkesle ben var ya yeter lan.
La oğlum.
Yeter.
Lan.
Tamam vallahi özür dilerim abi vallahi ben anlık gaza geliyorum abi.
Lan oğlum. Bak.
Abi tamam bak özür dilerim abi. Tamam abicim özür dilerim abi.
Bırak oğlum hasta mı ölüm deli mi manyak mı ne bu lan?
Bırak. Yeter artık abi yeter abi. Yeter ben böyle nasıl bir şeymiş.
Mal mısın lan sen?
Yeter abi yeter.
Bak. Oğlum.
Oğlum sen mal mısın? Dengesiz misin lan sen?
Gücünüz böyle abi hasta insanlara mı yetiyor abi?
He la hasta insanlara yetiyor.
La oğlum. La.
Al.
Dengesiziz la biz.
Beynini dağıtırım
Tamam abi.
Biz den biz dengesiziz la.
şimdi ha.
Biz biz de rahatsızız.
Kimsin oğlum sen necisin lan? He?
He? Otur la bir şuraya.
Otur lan şuraya bir.
Allah.
Otur la bir şuraya. Biz de rahatsızız. Biz de dengesiziz.
Bizi verdiniz. Bizi verdiniz.
Oğlum ağzı, ağzına ne oldu la senin?
Lan oğlum. Lan git beynini dağıtırım bak şimdi.
He? Ağzına ne oldu la?
Yarak yarak konuşma lan.
He?
Ağzıma ne oldu? Ağzıma ne oldu? Ağzıma ne oldu? Ağzıma ne oldu abi? Abi kamera şakası yapıyorum abi.
Pasta bizim olsun, hediyen olsun.
Amına sok. Koyarım burada. Koyarım burada. Abi dalacaktım, ağaca dalacaktım.
Bizim olduğumuz yere niye bakıyorsun?
Lan ne dağılmaz?
Abi ağaca tamam abi şaka yapıyoruz abi kamera. Bak abi kamera şakası yap. Bak abi. Kestim abi.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകളൊഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോതിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേട് പണയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴി തണ്ടട് പലയേട് പറയേട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തരികിട.